Sana olmaz dökülen kanlarımı sonra.
Önümüzdeki hafta on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak
Allah nasip etti. Yedi yıldır bu ülkeye İçişleri Bakanlığı olarak görev yapıyorum. Size şunu söyleyeyim. Yaptığım hiçbir zaman, görevi gerçekleştirdiğim hiçbir zaman ne büyüdüğüm yer aklımdan çıktı, ne ona hizmetkarlık yapmak aklımdan çıktı, ne de onlar için Allah şahittir. Şu gök kubbe şahit olsun, şu minare şahit olsun ki onların yüzünü kara çıkartmamak için gece, gündüz, sabah, akşam yirmi dört saat çalıştık. Hiç aklımızdan millet çıkmadı. Korkmadık, ürkmedik. Kim ne kadar saldırırsa saldırsın, terör örgütleri ne kadar saldırırsa saldırsın, vallahi geri adım atmadık. Hiçbir dağa gitmekten korkmadık. Kato Dağı'ndan Cudi Dağı'na kadar, Gabar Dağı'na kadar. Size soruyorum. İstanbul'da yaşıyoruz. Eğer Atatürk Havalimanı devam etmiş olsaydı, İstanbul Havalimanı olmamış olsaydı, İstanbul'un trafiği ne olurdu? Turist arttı, ticaret arttı, İstanbul'un nüfusu arttı. Tam Avcılar Tepe'den Zincirlikuyu Tepe'ye kadar trafik İstanbul'u felç ederdi. Doktor randevusuna gidemezdi. Öğrenci imtihanına gidemezdi. Şimdi İstanbul Havalimanı sadece iç, iç uçuşlarımızın, iç hat uçuşlarımızın havalimanı değil. Şu anda Avrupalı bütün ülkelerden ve aynı zamanda oradaki bütün ülkelerin uçuş uçuş sayılarından ve yolcu sayılarından İstanbul Havalimanı onların hepsinin önüne geçip birinci oldu. on beş Temmuz'da ben on altı Temmuz günü dedim ki bunun arkasında Amerika var. Amerika bana iki defa istenmeyen adam ve yasaklı ilan etti beni iki defa. Bir de sanki umurumdaymış gibi ya. elli bin defa, elli bin defa yasak koy bana. elli bin defa istenmeyen adam ol. Ben Bay Bay Kemal gibi Amerika'nın çocuğu değil bu milletin evladıyım. Şimdi bir de dedi ki oradaki mallarına yasak koydum dedi. Yani el koydum. Benim Amerika'da bir malım yok ki. Ne Amerika'da malım olacak? Ben de onlara bir açıklama yaptım. Dedim ki benim Amerika'da herhangi bir malım yok. Ama bizim bildiğimiz bir malımız var. Malın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Mal. Mal. O malımız FETÖ'dür, onu da oradan alacağız inşallah.